Merhaba arkadaşlar.
Yay!
Asel parmak boyalarına kavuştu. Bakın rengarenk parmak boyaları.
Evet.
Ve güzel bakın şekillerimiz var. Balonumuz da var tabii ki. Yine biz bu parmak boyalarını bu şekillerle ve ellerimizle yapmaya çalışacağız balona. Bakalım nasıl olacak. Asel hadi gel buraya dök bakalım. Gel bakalım. Bu rengi mi seçtin?
Evet.
Tamam, şimdi açıyorum. Gel bakalım. Şunu önce biraz karıştıralım mı Asel?
Evet.
Gel. Şöyle biraz karıştıralım mı?
Evet.
Tamam. Evet. Birazcık dökelim şimdi. Şöyle şu şurada dursun. Evet, biraz döküyorum Asel. Evet, geliyor. Hadi bakalım. Asel hadi bakalım. Heh. Bu kadar yeter mi acaba?
Evet.
Bir dakika dur. Asel bir dakika. Şöyle bunu dağıtalım mı? Çok az oldu bu. Biraz daha dökelim. Evet. Heh. Şimdi iyicene bula kızım. Evet. Şimdi balona yapıştıralım. Yapıştır bakalım. Aa, öyle değil. Tam yapıştıracağız Asel. Bak böyle yapacağız, tamam mı? Dur. Bir dakika Asel. Gel bir daha buraya yapıştır. Evet bir dakika şu, şu sabit dursun. Şöyle yap Asel. Yaptın mı? Bak böyle kızım. Hmm. Şimdi yapıştır. Kalk bakalım. Kalk bakalım Asel. Yapıştır. Evet. Şimdi çıkar. Sadece parmaklar oldu bu sefer. <laughs> Bir de lastiğine yapıştı. Bir dakika. Şimdi biz bir deneyelim bakalım. Çünkü ilk defa yapıyor bu parmak boyasını. Yapıştırdın mı?
Evet.
Olmadı. Dur bir dakika bakalım. Evet arkadaşlar bakın.
Yay!
Parmak şeklini verdik. Şimdi başka bir renk açacağız. Asel hangi rengi açalım?
Bu mun.
Mor. Evet mor açalım. Bak çok güzel rengi var.
Gemi.
Şimdi döküyorum Asel. Evet. Onu da oraya koyalım kızım. Şimdi ellerinle tekrar yap bakalım Asel. Evet.
Maggie.
İyice yap bakalım böyle. Bula. Evet. Şimdi gel bakalım balona. Sıkıca bastır. Bastır, bastır, bastır. Heh. Evet, tamam. Bakın arkadaşlar. Buraya da gel bastır bakalım. Evet. Bütün parmaklarına. Tamam. Bir daha yap bakalım Asel. Bir daha yap. Bir daha yap.
Bu sefer kağıda yapacağız. Tamam mı Asel? Evet. Yaptın mı? Gel. Kağıda yapalım. Kağıda yapalım. Gel bakalım. İyice bastır. Çıkart. Çıkart bakalım. Evet. Buraya da bir tane daha yap bakalım. İyice bastır şöyle. Çıkar bakalım. Aferin. Gel. Bak gördün mü nasıl oldu? Biraz daha yap istersen. Çok güzel. Çok tatlı oldu. Balona böyle yapmak ister misin Asel? Ben tutayım balonu. Evet. Gel bakalım şöyle. Hadi yap bakalım. Bir de şu şekilden yapalım mı Asel? Şekillerden. Asel'im.
Anne bu.
Şundan bak şöyle. Şu gemiden yapalım mı acaba nasıl olur? Bakalım. Evet, buladık mı? Hadi gel bakalım şuraya. Şuraya şuraya Asel boş yere. Olmadı. Bir daha iyi bastır bakalım Asel. Şöyle. Hah, bak oldu gemi ama ters bir gemi oldu bakın. <laughs> Şimdi bir de şu insandan yapalım mı Asel?
Halledeceğim.
Asel'in ellerine bakın. Yapıştıralım mı Asel? Hadi tut bakalım. Şu boş yere yap bakalım. İyice bastır. Evet. Çıkar. Aa, kafası olmadı Asel.
Ne?
Kafası olmadı. Beraber yapalım. Evet oldu. Bakın. Çok güzel.
Bu yok. Bu.
Biraz daha bu şey yapalım. Bu, şöyle parmak boyasını iyicene. Şöyle bak Asel. Hmm. Evet. Şöyle tut. Heh. Şimdi şuraya yapıştır bakalım Asel. Tut bakalım. İyice bastır, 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 bastır. Tamam. Bırak. Çek. Bak şimdi tam oldu. Çok güzel oldu Asel. Çok mutlu. Başka ne yapalım Asel?
Kap.
Kalp yapalım. Dur ona da pembe dökelim Asel. Şu pembe rengi dökelim. Pembe kalp yapalım.
Aa bu.
Mavi mi yapalım?
Alacağım.
Tamam hadi bakalım. Asel hadi bakalım mavimizi döktük. Elimize. İyice yapıştır elini bakalım. Asel e, elini hareket ettiriyorsun. Elini hareket ettirmeden. Yapıştır, bekle, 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 bekle. Çıkar. Bak bu sefer burası olmadı. Asel kağıda yap bakalım. Kağıda yap bakalım. Tam yapıştır oraya. Ortaya, ortaya. Tamam, kaldır. Evet, o temiz sayfaya yap kızım. Biraz daha yap istersen. Hı, bak. Aferin. Çok güzel oldu. Aferin. Harika. Evet gel şimdi ne yapıyorduk? Kalp yapacaktık değil mi? Şöyle.
Hadi yap bakalım. Şu balona, şu bebeğin yanına yap bakalım. Bebeğin yanına yap bakalım Asel.
Bebeğim.
Oraya mı yapacaksın? Tamam. Çıkart bakalım. Şuraya yapalım mı Asel? Ama orası boş oldu ya. Kalp oraya yapalım. Hı?
Anne.
Çok hoşuna gitti değil mi? İstersen şunu yapalım. Köpek yapalım istersen. Gel bak. Asel bak. Ben bir tane yapayım mı Asel? Çok güzel. Evet. Gel. Bak köpeği yapıyorum ben Asel. Bak köpek yapacağım şimdi. Evet. Asel gel bana yardım et.
Ne?
Evet Asel. Görüşürüz de bakalım. Ağzımıza mı değdirdik? Neyse olmamış. Hoşça kalın.